Oo, turbosu. Oo, yavaş yavaş yavaş. <laughs> Bu araç kaçacakmış gibi bir his var içimde. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınızda E T S iki için yapılmış Supra modeli var. bin dokuz yüz doksan dört A seksen diye yanlış hatırlamıyorsam. Arda Arslan yapmış çoğunluğunu. Öyle söyleyeyim. İşte arabanın motoru, turbosu, filtreleri, diferansiyeli falan her şeyi arabanın, hani bu projede ona ait. Supra projesi. Aynı zamanda e, oyuna işte editleyen Mert Irşi, sound yani ses de Nimit diye yazmışlar. Gayet güzel gözüküyor. Sesi falan gayet güzel. İki tane motor seçeneği vardı. Ben normal olanını seçmedim, öyle söyleyeyim. bin dört yüz beygirlik bir motor var. Onu seçtim arkadaşlar. Ön tamponunu vesaire her şeysin, her şeyini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. üç tane jant seçeneği var. E, kaput var. Arka spoiler seçeneği, egzoz seçeneği, arka tampon, ön tampon. Hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Rengini de değiştirebiliyorsunuz. Ben böyle biraz parlak yeşil yapayım dedim. Araba belli etsin kendini. Promos'tayız arkadaşlar yine ve böyle virajlı bir yol var yukarılarda. Yine Akureyri'nin o taraflarda ama Akureyri civarında değiliz. Selfos'un oradan böyle geçip şu virajlı yollara girmeye çalışacağız. Bakalım hani nasıl bir şey olacak. Aracın önce dışarıdan size sesini bir duyurayım. <laughs> Bu ilk çalışma sesinin sonunda bir çat pat bir ses çıkıyor. Yani egzozdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama belki de bir problemdir. Ee, buradan hani görürlerse paylaşan arkadaşlar, yapımcılar yani, belki düzeltirler diye onu da söylemiş olalım. Şöyle farlarımızı yakayım. Şu sesi hiç sevmiyorum. Şunu koymasalar daha güzel olacak. Kornamız o şekildeydi. Aynı zamanda camlarımız açılıyor. Sona doğru bir yavaşlıyor gibi bir efekt var. Onu da güzel yapmışlar. Ama cam açılsa da ses değişmiyor galiba. Onu anlayamadım. Ee, sinyal kolu çalışıyor. Onun dışında işte silecek kolumuz çalışıyor. Başka el freni. <laughs> Yine bayağı sesli bir el frenimiz var. Başka da başka da bir şey yok galiba. Evet. Yolumuz uzun. Şöyle yine ben yukarıdan kameramı şeyimi açayım. Aracın içerisinde çünkü navigasyon yok. O yüzden şunu şöyle yaklaştırayım aynı zamanda. Şöyle yolumuza çıkalım bakalım. Bir sesler çıkıyor. Oo, turbosu. Oo, yavaş yavaş yavaş. <laughs> Bu araç kaçacakmış gibi bir his var içimde. Oo, içinden bir motor daha çıktı sanki. <laughs> <laughs> Bunlar vites sesleri galiba, yanlış anlamadıysam ama biraz fazla olmuş sanki. Oo. bin dört yüz beygirin Allah. Bir an döneceğiz sandım, duramazdık zaten. Oo, bayağı bayağı gidiyor yalnız araç. <laughs> Şey, sanki navigasyon yetişemedi gibi geldi hatta bana. Güzel araba modları içerisinde, bu arada konuşamadım fark ettiyseniz. Araba modları içerisinde bayağı güzel bir mod olmuş. Araba modlarında çünkü hep bir problem oluyor, sıkıntı çıkıyor E T S ikide. Tabii ki oyun hani tır oyunu olduğu için ama Allah. Oo, kötü vurduk. Dışarıdan da şöyle biraz kullanayım. <laughs> Altıncı vites devasa bir altıncı vites olmuş. Onu zaten şey yapıyorsunuz. İlk başta seçerken size motoru değiştirirseniz eğer bu normal viteste uyumsuz diyor. Değiştirmenizi istiyor. Daha doğrusu kendi kendine değiştiriyor. bin dört yüz beygiri seçerseniz eğer aracın bu normal hali değil. Onu tekrar edeyim. O yedi kamerası çok güzelmiş. Şunu yapmaya başladılar ya. yedi kamerası bence arabalarda önemli. Tutamıyorum şu anda aracı. Turbo ıslığı da çok güzel olmuş. iki yüz elliyi bile geçtik. Devrilecek diye basmaya korktum. Ama bayağı güzel gidiyor. Hiç tabii ki bin dört yüz beygirlik bir arabaya binmediğim için <laughs> bir bin dört yüz beygirlik araba gibi gidiyor mu bilmiyorum. Ama gaza bastığınızdaki o ıslık falan, bir de sesin aniden değişmesi. Burada bir dinlenme yeri var. Ben devam edeceğim. Bu yollar zaten hani bildiğimiz yollar ama tırla değil de bu sefer böyle bir hız canavarıyla gideyim istedim.
Böyle ekstradan bir ses daha geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden dönecektik acaba? Ha, şuradan. Araba. <laughs> Hadi. Vitesi kendi kendine değiştiriyor. Şuradan dönecekmişiz. Burada bir sıfır yüz yapalım mı ya? Bakayım kaç saniyede yapar sizce sıfır yüzü? Çok vites atıyor ya. Çok vites değiştirdiği için sıfır yüz biraz fazla oluyor. Tabii ben otomatik oynamak zorundayım. Belki de ama manuel alsam yine... Oo. <laughs> Bir dakika ya. Niye böyle oldu? Toprak yola girdik. Drift yapabilir miyim acaba? <laughs> Toprak yolda bin dört yüz beygirlik arabayla gitmek biraz zor. <laughs> Çarpacağız. Ha, neyse, kayaların içinden geçtik, iyi oldu. <laughs> Çok iyi ya. Ben drift yaparız diye düşünmemiştim açıkçası bu yolu ama. Bir dakika, çok dışarı çıktık. İstediğim gibi ayarlayamıyorum tabii. Ama açıyı ayarlanırsa çok güzel olur. Aa. Bir dakika, burada ne diyor? Ana, su var diyor. Bizim araç suya gömülmesin. Neyse, geçtik. Su efekti zaten çok iyi değil oyunda. Oo, bayağı derin. Beşinci vitese atıyor ya direkt. <laughs> Enteresan olmuş. Gidemiyoruz. Şöyle kedi kamerasıyla yapabilir miyim acaba?
Ah be. Az kalsın yapıyorduk. Bu yollarda Supra ile gitmek de yani enteresan oldu. <laughs> Vitesi ayarlayabilsem belki bir şekilde olur da. Vites ayarlanmayınca olmuyor. Hadi hadi abi, azıcık azıcık bir şeyler oldu. <laughs> Toprak yolda E T S'de Supra ile yanlamak hiç aklıma gelecek şey değildi yani ama güzel oluyormuş. Evet, tabii ki. O bir şeyler kırıldı yalnız. Şangır şungur sesler geldi. Şu bir dakika, vitesi bir değiştirmeyi deneyeyim bakayım. Oynanışta mıydı o? Neredeydi? Ha, basit otomatik. Gerçek otomatik diyelim şöyle. Sıralı mı seçmemiz gerekiyordu? Oba, yine aşağılara uçtuk. Allah'tan bazı kayaların içinden geçiyoruz, yoksa araba dağılmıştı şimdiye kadar. Ama bazılarından geçemiyoruz tabii. Oho. Enteresan şeyler oluyor. Bir dakika dur. Yine olmadı. Sıralıyı seçmemiz lazım galiba. Bir de öyle deneyelim bakalım. Ah şu H vites. Bir vitesimiz olaydı. Allah, düştük aşağı. Üçüncü vites iyi. Üçle şöyle hafif gazı ayarlarsam. <laughs> Oraya bir tane araç kalmış mı orada? Biz de hasar aldık. Allah. Abo, burası felaketmiş. Jip gitmiş.
Evet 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 işte bu işte bu. E T S'de yanlamadım demem artık. <laughs> Dur, tek elimle yapmam lazım çünkü diğer elimle mouse'u kontrol etmem gerekiyor. Biraz biraz oluyor ha. Ah be, kaçırdım. Toprağın etkisi var tabii. Dur, sinyale basmışım. Diğer oyunlarda hep el freni ben buralara falan koyuyorum çünkü o yüzden. Vay çok iyi ya. Ah, çok kaçıyor ama. Diğer hiçbir oyundakine benzemiyor. Bayağı zor. Oyun tabii ki tır oyunu olduğu için yani adam senin burada <laughs> drift yapacağını düşünmemiş olabilir diyebilirsiniz ama farklı bir deneyim oldu ya. Ben hiç bunu düşünerek bu yolu seçmemiştim. Ama bu yol kamyon için de gayet güzel olurmuş. Sıkıştık mı? Oha, motor patlayacak. on bin devir mi? Ne yaptın sen ya? Evet neyse, kurtulamıyoruz. O yüzden şöyle hemen atalım şuradan. Atalım kendimizi. Araç kayıyor. Evet, o ses yine çıktı. Şöyle biraz daha deneyeyim, zaten bırakacağım arkadaşlar. Hani olduğu kadar diyelim. Çok beceremiyorum çünkü gerçekten olmuyor ama yapabilsem çok güzel olacak. Siz de denerseniz olmadı. Hani yapabilen olursa aşağıda linki bulunan Discord kanalıma gelip oraya fotoğraf atabilir. Of, yeşillerin içinde çok güzel oldu. Aa, çarpıp durma ya. Aracın önü çok alçakta olduğu için tabii böyle ufak bir şey de takılıyor.
Ne kadar işaretlediğim yol az kalmış zaten. Genelde hep içeriden oynarım E T S'yi ama bu sefer bayağı bir dışarıdan oynadık. Yok, yapamıyorum. Bayağı bir takılıyor. Şöyle yapalım o zaman. Yavaş yavaş gidelim. Sesler de çok fazla bence ya. Pardon. Birkaç kere üst üste shift'e basınca tabii bu şey ekrana çıkıyor. Onu değiştirmedim ben. Yok yok, araba beşte bile toplayamıyor kendini. Şöyle güzel bir görüntüyle bırakalım bence. Burada kalsın. <laughs> Çok enteresan oldu tabii yani bir şey için, ne derler ona, E T S için bir değişik bir deneyim oldu, öyle söyleyeyim. Kamerama çarptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de kendi kendinize deneyebilirsiniz. Eğer gerçekten drift yapabilen olursa böyle kısa klip, video vesaire bir şeyler beklerim yani Discord kanalıma. Aynı zamanda aşağıda linki bulunan Twitch kanalıma da gelebilirsiniz canlı yayınlar için. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.